Merhabalar. Dur. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yanımda arkadaşlarım var. Okul arkadaşlarım. Şimdi Ece sen şimdi benden gir, tamam mı? Sen benden gir, tamam mı?
Tamam.
Girecek o da şimdi birazdan. Biz görüntülü konuşuyoruz bu arada. Öyle sesi geliyor onun da. Heh, gir. Girdin mi? Arkadaşlar karakter nasıl? Heh, geldin. Hira gel. Gel Hira. Hira gel. Heh. Hira diyorum sana, gel bunu oynayacağız ilk. Gir. Şimdi sen de sonra oradaki şeye basacaksınız, tamam mı? Sen dur. Heh, şimdi sen gel şimdi. Ben buna basacağım. Sonra sen gel başka birini. Gel. Ece gel sen de benimle. Ece gelsene. He. Bitirdin mi? Bir şey olmaz, tekrardan oyna, hadi gel. Hira gel. Heh, çıktın. Şimdi siz birisinin, ben sizin üstünüzden çıkacağım. Heh, bir de bunu açtım. Hadi. Hiç gel onu beklemeyelim biz. Diğerine geçelim. Efendim. Tamam baba dur, video çekiyorum. Dur gelemiyorum.
He. Ben de. Hadi sen ona bas. Ben şimdi sen de oradaki yeşili aç. Hayır sen ya dur ben yaparım burayı, tamam mı? Sen yeşilleri aç. Sen butonlara bak. Bas. Bas, tamam mı? Ya ben götüreceğim şimdi oraya. Sen şuradakine bas. Dur Ece dur. Oraya atma. Ya Ece atma dedim. Gel baştan. Hayır sen onu buradan atmayacaksın. Biz bu şeyi oraya kadar sürükleyeceğiz. Gel şimdi sen yukarıya. Sen düğmelere bas, tamam mı? Ben yapacağım. Tamam mı? Sen sadece düğmelere bas. Tamam. Yeşile bas şimdi. Gel. Tırman. Heh. Şimdi sen alttaki kırmızıya bas. Düşürmemem lazım. Dur bas hala. Ben bunu karşıya geçirene kadar bas. Ay düştü. Baştan. Biz yapalım, hemen geliyoruz. Başladım. Hemen geldik arkadaşlar. Heh, sen şimdi yeşili açtın değil mi? Şimdi sen kırmızıyı aç. Tamam. Yapmaya çalışıyorum. Aa, baştan. Arkadaşlar biz geçelim. Öyle yaparız. Arkadaşlar bu sefer de Hira deniyor. Hadi Hira. Tamam. <clears throat> Aa, arkadaşlar bir tane daha arkadaşım geldi. Adı Nisa, bir de Feyza var. O konuşmuyor. Tamam. Şimdi ben de alttakini şey yapayım. Düşürmeden getir. Ece getiriyor. Survivor. Diğer adı da Ece. Heh, aferin Ece. Aferin. Dur bir dakika sen çık. Heh, gel.
Heh, şimdi sen ona bas. Sonra sen oradakine bas, tamam mı? Dur bırakma hiç. Ah. Tamam bak şimdi burada da hepsini şey yapıyoruz. Açıyoruz. Dur birini de ben yapacağım. Şimdi bunları böyle şey yapıyoruz. Hepsini. Üçüncüyü de getir. İstersen dur ben yapayım. Heh, tamam. Efendim.
Roblox mu oynuyoruz?
Evet. Dur ben... Ece sen oradakilerden bas. Oradan çıkma tamam mı hiç? Ece gel. Buradaki şeyleri getirmeye çalışacağız. Dur. Kutuları alacağız. Sen buradakine bas, ben her şeyi getireceğim tamam mı? Tamam. Düşürmemen lazım. Biz burada 4 kişiyiz. Bir tane arkadaşım Roblox oynamıyor. Ece getiriyor. Ece getiriyor. <laughs> Heh. Ay. <coughs> Tamam ben de atlıyorum, geldim. Arkadaşlar biz oraya gelelim. Sizinle yapacağız. Bay bay. Evet arkadaşlar geldik. Aa, gelemedik arkadaşlar. Arkadaşlar geldik biz. Şimdi hepsini aç. Hepsini hepsini. Şimdi ben ortadakini getireyim. Arkadaşlar bu arada Roblox'taki en sevdiğiniz oyun neyse yazın. Yazın isterseniz oyunun videosunu çekebilirim. Hı. Sen şimdi buradakilere bas. Ben bunların hepsini getirene kadar dur. Ece ben yapacağım onları ben. Sen bunlara basıp dur tamam mı, ben sana bırak diyene kadar. Yani hepsini. Bir tanesine basman yeter. Yapıyorum. Şimdi ben oradakilere basacağım. Ya, hayır. Bak şöyle. Dur bekle ben şimdi. Hayır bak şuraya götüreceğiz. Dur bak. Dur ben yapacağım.
Gel şimdi bir tane daha yapacağız. Üçünü de götüreceğiz. Sen tekrardan bas bunlara. Tamam mı? Heh, şimdi ben diğerlerini de götüreceğim. Efendim. Dur dur. Bassana bas. Tekrar bas. Tekrar bas.
Sende
Yapsana tekrardan. Bas. Basamıyorsun.
Roblox var mı?
Diğerine. Ya ne oluyor? Arkadaşlar siz buraları göremeyin. Bizim mallıklarımız. Geç şuraya. Hadi Ece bas. Ece bassana bir tanesine. Dur ben bir tane daha kutu alacağım. Dur sen orada dur tamam mı sadece? Ben sana söylediklerimi yap tamam. Şimdi sen bir tanesine bas. Ya da dur şimdi basma. Ben bir tane daha getireceğim. Tamam ben getireceğim bir tane daha. Arkadaşlar video çok uzun olacak. Aa. 40 saat yüklenemeyecek. Heh, şimdi sen ona bas. Sakın bırakma bak sakın. Hı.
Tamam, oraya bir tane daha koyalım. Ya dur, oraya yapacağız, dur. Ya ben biliyorum bak, videodan seyrettim. Ece ben biliyorum. Ya döverim ha. Ya dur, sen yapacaksın. Sen benim söylediğim şeyleri yap. Şimdi sen yine bas hayla. Ben bir tane daha kutu çıkaracağım. Sen bassana düğmelerden birine. Aa, dur bir tanesi. Bir saniye. He tamam. Oldu. Sakın bırakma. Aa. Ya boş ver. Biz iki kişilik de yapabiliriz. Hadi dur, ben yapacağım. Sen onlara bas. <clears throat> Ya. Hızlı hızlı hızlı. Ya niye yok oluyor? Vallahi çıldıracağım. Arkadaşlar o zaman ben de atlayayım. Videonun sonunu getirelim. <laughs> Çok az oldu ama. Hadi. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye. Bye.